Merhaba sevgili izleyiciler, yeni bir Her Daim Hareket programıyla karşınızdayız. Uzun zamandır bacaklarımızı çalıştırmıyorduk. Bugün hem yağ yakımı hem de bacaklarımızı, basenlerimizi çalıştıracağımız egzersizler serisine sizler de ekranlarınız başında hazırsanız hiç vakit kaybetmeden başlıyoruz. Ayakta olacağız ilk egzersizimizde. Yine kollarımız ve bacaklarımız aynı anda çalışıyor olacak. Yine karnımız sıkı. Yine nefes kontrolüyle birlikte egzersizimizi yapacağız. Yine omuz genişliğinde olacak bacaklarımızın aralığı. Kollarımızı da açıp yukarıda birleştireceğiz. Aynı zamanda bacaklarımızı yana doğru açacağız tek tek. Başlıyoruz. Çok fazla hızlı ya da zıplayarak yapacağımız bir egzersiz olmayacak. İlk aşamada kollarımızı ve bacaklarımızı senkronik bir şekilde yukarıya ve aşağıya doğru indiriyoruz. Bacaklarımızı da yana doğru açıyoruz. Yine tekrarlayalım. Karnımız sıkı, bel boşluğumuzu kapatıyoruz. Aynı zamanda nefesle birlikte kontrol ediyoruz hareketi. Yana açabildiğimiz kadar açalım. Parmak ucumuzun yere değmesi yeterli olacak. Bu hareketle hem bacaklarımız, hem kollarımız, hem de basen bölgemiz çalışıyor olacak. Değdirip tekrar başlangıç noktasına geliyoruz. 5, 4, 3, 2 ve 1. Kollarımız yanmaya başladı. Bacaklarımız yanmaya başladı. Hiç vakit kaybetmeden ikinci egzersizimize devam edelim. Onun öncesinde bu hareketi sizler dilerseniz dakikayla, saniyeyle yapabilirsiniz. Tekrar sayılarınız çok da önemli değil ama set sayılarınız önemli. Yaklaşık 1 dakika boyunca bu hareketi yaptıktan sonra 10 saniye mola veriyoruz. Sonrasında ikinci setle devam ediyoruz. Toplamda 3 set yapacağız bu hareketi. İkinci egzersizimizde sadece bacaklarımızı kendimize doğru, karnımıza doğru çekeceğiz. Bu egzersizimizde yine karın egzersizi dahil olacak. Karnımızı sıkacağız, nefesle kontrol edeceğiz. Tekrar başlıyorum. Omuz genişliğinde açık bacaklarımız. Sadece dizlerimizi kendimize doğru çekiyoruz. Üst bedeninizin kapanmasını istemiyorum. Yapmak istediğimiz alt karın çalıştırmak ve aynı zamanda bacaklarımızı çalıştırmak olacak.
Nefes alıp vermeyi unutmuyoruz. Burnumuzdan nefes alıp ağzımızdan kontrollü bir şekilde nefesimizi veriyoruz. Dizlerinizi çekebildiğiniz kadar çekin. Parmak uçlarınız yere doğru değil, düz bir şekilde tabana basıyormuş gibi düz olacak. Karnımız da yanmaya başladı sanki. Sırtımız dik, omuzlarımız kapalı değil. Kendimizi serbest bırakıyoruz. Sadece bacaklarımızı kaldırıyoruz. Üst bacaklarımız özellikle yanmaya başlayacak. 5, 4, 3, 2 ve 1. Yanıyor. Gerçekten yanıyor ve nefesiniz de bacaklarınızla birlikte değişmeye başlayacak. Nefesinizi kontrol etmeye çalışın. Yine bu hareketi de 30 saniye, 40 saniye kadar yaptıktan sonra 10 saniye mola verebilirsiniz. İhtiyacınıza göre bacaklarınızı ne kadar inceltmek, kaslarınızı ne kadar çalıştırmak istiyorsanız ona göre saniyeleri de kendiniz belirleyebilirsiniz. Bölümümüzün başında da söylemiştik. Bugün hem bacaklarımızı hem diğer kas gruplarımızı çalıştıracağız, hem de yağ yakımı yapacağız diye. Şimdi bu üçüncü hareketimizle birlikte nefesiniz biraz daha yükselecek. Nefes alıp vermeniz artacak. Ancak hiç vakit kaybetmeden nefesimizi de kontrol ederek yapmaya başlıyoruz. Geçtiğimiz bölümlerde hatırlarsınız yerimizde sayıyorduk. Şimdi ise bu egzersizimizde sadece yerimizde koşacağız. Sadece parmak uçlarınızda olacaksınız. Tabanlarımız yere değmiyor. Sokakta, yolda koşuyormuş gibi. Ritmik, tempolu, temponuzu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Yine bu hareketi de dakikayla, saniyeyle yapmanızı istiyorum sizden. Bu hareketin sayılacak bir tarafı yok. Sadece 3 set yapmanızı isteyeceğim. Yine 1 dakika boyunca yaptıktan sonra 10 saniye mola verip tekrar ikinci sete geçebilirsiniz. Kollarımızdan destek alıyoruz. Derin nefes alıp vermeyi unutmayın. Giderek sıcaklıklar arttığı için cam, pencere, kapı ne varsa açabilirsiniz. Hem temiz havaya solumuş olursunuz, hem dışarıda sahilde koşuyormuş gibi bir hisse kapılırsınız. Yine kontrollü olarak evlerde kalmaya devam ediyoruz. Ancak sporumuzu aksatmıyoruz.
5, 4, 3, 2, 1 ve tamamladık. Sakince bırakıyoruz. Yine tekrar edelim. Bunu dakikayla yapmanız ve 3 seti tamamlamanız yeterli olacaktır. Sıradaki egzersizimizde yine yürüyüş modunda olacağız. Çok fazla tempolu olmayacağız ama kendi ritmimizi oluşturmamız gerekiyor. Yine elimizi belimize koyduk. Bacak aralığımız omuz genişliğinde olacak. Sadece ritmik bir şekilde topuklarımızı yerden kaldırıp parmak ucuna kalkıyoruz. Nefesle kontrol ediyoruz. Üst bacaklarımız yanmaya devam ediyor. Çok yavaş yapmanızı istemiyorum. Dediğim gibi kendi ritminizi bulmanız gerekiyor bunda. Parmak ucuna kalktığımızda aslında ayak bileklerimiz de hareket etmeye devam ediyor. Böylelikle ayaklarımızı, alt bacak kaslarımızı, kalflarımızı hem de aynı zamanda üst bacak kaslarımızı çalıştırmış oluyoruz. Çokça rastlıyoruz aslında spor salonlarında yürüyüş bantlarından ziyade adımlama, basamak aleti vardır. O basamak aletinin yaptığı görevi yapıyoruz aslında. Sadece yerimizde sayıyoruz. Parmak uçlarına kendi vücut ağırlığımızı kullanarak kalkıyoruz. 5, 4, 3, 2, 1. Yine bu hareketi yaparken bacak kaslarınızı sıkmanızı istiyorum. Hiçbir şekilde kaslarımızın serbest kalmaması gerekiyor ki kaslarımız çalışmaya başlasın, efor sarf etmeye başlasın. Böylelikle kas gruplarını geliştirebiliriz. Bu hareketi de yine tekrar sayısıyla da yapabilirsiniz dilerseniz. Ancak tavsiyem dakikayla yapmanız ve 3 sete tamamlamanız. Sıradaki hareketimizde duvardan, sandalyeden, koltuğunuzdan destek alabilirsiniz. Hemen hareketimize geçiyorum. Yine omuz genişliğinde olacak bacak aralığımız ve sadece yana doğru açacağız bacaklarımızı. Ancak bunu yaparken dizimizden kırık olacak. Dizimiz önde olmayacak. Hafif diğer diz kapağımıza yakın bir şekilde pozisyonumuzu alıyoruz ve yana doğru açıyoruz. Dizinizle ayağınız aynı anda açılacak. Yani şunu istemiyorum sizden. Aynı şekilde yere paralel hale gelecek. Eğer ki dengede kalabilirim diyorsanız herhangi bir duvardan ya da bir nesneden destek almak zorunda değilsiniz. Sadece kendinizi dengede tutarak bu hareketi yapabilirsiniz.
Ancak herhangi bir yerden destek alırken destek aldığınız şeye yaklaşıp üst vücudunuzu yana doğru esnetmenizi istemiyorum. Üst vücudumuz dik olacak. Sadece dizimiz kırık. Diğer parmak ucumuzla geçmeyecek şekilde ayarlamanızı istiyorum. Ve yana doğru açıyoruz. Peki bu hareketi yaparken ne oluyor? Hem bacak kaslarımız çalışıyor, hem yan karın kaslarımız çalışıyor, sinit bölgesi çalışıyor, hem de basenlerimiz çalışıyor. 5, 4, 3, 2, 1. Diğer tarafı da aynı şekilde uyguluyorum. Dizimi kaldırdım. Açabildiğiniz kadar açmanız yeterli olacak. Kendinizi çok fazla zorlayıp basen bölgenizi, kasık bölgenizi hasarlandırmanızı istemiyorum. 5, 4, 3, 2 ve son. Yine bu hareketi dilerseniz tekrarla da yapabilirsiniz. Bu tekrara uygun bir hareket. Dilerseniz dakikayla da yapabilirsiniz. Sıradaki egzersizimizle devam ediyoruz. Sıradaki egzersizimiz squat olacak ama squat yaptıktan sonra kalktığımız anda parmak ucunuza çıkmanızı istiyorum. Yine dilerseniz bunu yaparken duvardan, koltuktan, sandalyeden destek alabilirsiniz. Yine omuz genişliğinde açık bacaklarım ve squat'a indim. Kalktığımda hiç durmadan parmak ucuna çıkıyorum. Tekrar nefesle destekliyorum. Karnım sıkı, kalçam sıkı. Dilerseniz parmak ucuna çıkarken vurucu bir şekilde aniden parmak ucunuza çıkabilirsiniz. Son 5, 4, 3, 2 ve son. Bacaklarımız yanıyor. Tabii bu hareketi yaparken parmak uçlarımızdan, parmak ucumuza çıkıyoruz çünkü. Onları da gerginleştirip ve esnetmeye yardımcı olan bir hareket. Ayak bileklerimiz yine parmak ucumuza çıkarken esnemeye müsait. Yine üst bacak kaslarımız, kalflarımız, karın bölgemiz ve basenlerimiz aynı anda çalışacak. Gördüğünüz üzere ben zaten yeterince terledim ve bunu 3 set tamamlamanız yeterli olacaktır. Bunu da tekrarla yapabilirsiniz. 10 tekrar yeterlidir bir set için. 3 setle tamamlamanız yeterli. Sevgili izleyiciler, son egzersizimizde devam ediyoruz. Şimdi yapacağımız egzersiz yine squat hareketi olacak. Ancak bunu biraz daha genişletmiş farklı bir squat tarzı yapacağız. Yine omuz genişliğimizden biraz daha az olabilir bu kez. Bacak aralığımız, yapacağımız hareket bir bacağımızı yana atıp buradan squat'a inmek olacak. Sonrasında tekrar başlangıç noktasına geri döneceğiz. Yana attım. Squat'a oturdum. Tekrar başlangıç noktasına döndüm. Yana attım. Squat ve başlangıç noktasında. Yine ellerinizi önde uzatarak destek alabilirsiniz. Dengenizi böylelikle sağlayabilirsiniz. Kalçanızı geriye verdiğinizden emin olun. Diz kapaklarınız parmak ucunuzu geçmesin. Son 5, 4, 3, 2 ve bunu da yine 15 tekrar ve 3 set halinde yapabilirsiniz. Sevgili izleyiciler, bugün bacak egzersizi yaptık. Aynı zamanda yağ yakımını sağladık. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.